Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı olarak sistem hizmetlerinin devamlılığının sağlanması amacıyla 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre elektronik ortamda gerçekleştireceğimiz Oracle yazılım ve donanımları için üretici destek yenileme, Oracle veri tabanı ve izleme sistemleri bakım hizmetleri ihalesine hoş geldiniz. 2 Şubat 2021 tarihi saat 11'e kadar EKAP üzerinden 7 firmanın dosya indirdiği, bunlardan 4 firmanın teklif verdiği görülmektedir. Şimdi yaklaşık maliyetimizi açıyoruz. İdaremiz tarafından belirlenen yaklaşık maliyetimiz 2.697.420 TL 83 kuruş. Bu aşamada teklif veren firmaların dosyalarını indirerek devam edeceğiz. Birinci firmamız Atos Bilişim ve Danışmanlık Anonim Şirketi. Belgeleri açalım. Firmanın teklif bedeli. Firmanın toplam teklif bedeli 4.268.628 TL. Yeterlilik belgelerini indireceğiz. Geçici teminatı görelim.
Firmanın geçici teminatı 02.02.2022 tarihine kadar geçerli olacak 180.000 TL'dir. Buyurun.
Bir saniye, şu makine yazmadı, hemen bakıyorum. Vermesi gereken teminat 128.058 lira, 180 vermiş.
180.000 vermiş. Uygun.
Süresi şeyle alakası var mı? Bir yıl.
Süreyi
Teminat mektubu mektubu.
02.02.2022.
teminat.
Teminat.
Tamam, uygun.
Yeterlilik bilgilerini indiriyoruz. Firma imza beyannamesini vermiş. İmza sirküler bilgileri girilmiş. Vekaletname girilmiş. Ticaret sicil bilgileri girilmiş.
Geçici teminat.
Geçici teminat mektubunu okumuştuk.
İş belgesi var. İş deneyimi.
İş deneyim belgelerini girmişler. EKAB'a kayıtlı. Ekonomik mali yeterli ilişkin belgelerini girmişler.
İş alımı.
Üretici yetki belgesi girilmiş.
Verilmiş.
Diğer firmamıza geçelim. İkinci isteklimiz Koç Sistem Bilgi ve İletişim Hizmetleri Anonim Şirketi. Açalım teklifini. Firmanın toplam teklifi 4.118.868 TL. Geçici teminatına bakalım. 2 adet geçici teminat mektubu görünüyor. İkisinin de süresi 30.09.2021 tarihli. Birisi 21.000 TL, birisi 108.000 TL.
Vermesi gereken teminat 123.566 lira 60 kuruş.
129.000 oluyor.
129 yapıyor. Uygun.
Yeterlilik belgelerine geçelim.
İmza sirküler bilgileri girilmiş. Vekaletname bilgileri girilmiş. Ticaret sicil bilgileri girilmiş. Teminat bilgileri, geçici teminat mektubunun bilgileri girilmiş. Mesleki yeterli iş deneyim belgeleri EKAP'a kayıtlı girilmiş. Bilanço bilgileri girilmiş. Üretici yetki belgesi girilmiş. Diğer firmamıza geçiyoruz. Üçüncü firmamız Robit Teknoloji Limited Şirketi. Firmanın teklifini açalım. Firmanın toplam teklifi 2.310.984 TL. Uygun. Geçici teminat mektubuna indirelim. Geçerlilik tarihi 30.09.2021 ve 75.000 TL'lik geçici teminat mektubu vermiş.
Tamam. Vermesi gereken teminat 69.329 lira 50 kuruş. 75.000 lira vermiş. Uygun.
Yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik belgelerine geçelim. Firma imza beyannamesi, imza sirküler bilgilerini girmiş, vekaletname bilgileri girmiş, ticaret sicil bilgileri girilmiş, teminatı okumuştuk, geçici teminat mektubu girilmiş, İş deneyim belgesi EKAP'a kayıtlı girilmiş, bilanço bilgileri girilmiş, yetki belgesi girilmiş. Son teklif veren firmamız dördüncü sırada Forte Bilgi ve İletişim Teknolojileri Sanayi ve Ticaret AŞ. Teklifini açalım. Firmanın toplam teklifi 3.168.540 TL. Geçici teminatını açalım.
Yine iki tane geçici teminat mektubu görünüyor. İkisinin de süresi 30.09.2021 tarihine kadar. Birisi 150 bin, birisi 90 bin TL.
Tamam, vermesi gereken teminat 95.056 lira 20 kuruş. Zaten fazlaca vermiş.
Fazlasıyla vermiş. Yeterlilik belgelerine geçelim. Onları indirelim. İmza beyannamesi bilgileri girilmiş. Vekaletname bilgileri girilmiş. Ticaret sicil bilgileri girilmiş. İş deneyim belgesi EKAP'a kayıtlı girilmiş. Devam. Bilanço bilgileri girilmiş. Yetki belgesi girilmiş. Başka istekli firmamız kalmadı. İstekliler tarafından EKAP üzerinden yüklenen tekliflerin açılması tamamlanmıştır. İhalemizin birinci oturumu burada bitmiş olup gerekli incelemeler yapıldıktan sonra sonuçlar EKAP üzerinden yayınlanacaktır. İhalemize göstermiş olduğunuz katılımdan dolayı teşekkür ederiz. İhalemiz hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.